Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla Free Fire'ın ardından Okey ile karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Günlük hediyemizi alalım. Yeter daha. Arkadaşlar çok özür dilerim. Oyunun sesi maalesef çokmuş. Hemen ayarlıyorum. Sesini kapatalım. Sıra sesini sesi. Kişi özel sunum. Oyunun ses ayarları yok. Sadece buradan seçebiliyorum. Sanırım oldu yani. Evet, evet. Bonus. Bonusumuzu alalım. Yani ben bu okey oyunu bayağıdır oynuyorum. Bayağı güzel bir oyun, tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten linkini bu videonun altına, yani yorumlar kısmına bırakacağım. Aynı zamanda bu okey oyunu online arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Şimdi şuradan göstereyim. Pardon, yanlış oldu. <laughs> Online görüyorsunuz, burada yazıyor. Basıyorum. Giriş ücreti 100 lira, 500 lira, neyse işte veriyorsunuz. Şu an evet. Online oyuncuları ayarlıyor, seçiyor. Evet. Başladık. Online oynuyorum şu an arkadaşlar. Sıra kimde ya? Merhaba, merhaba. Dostum, dostum. Güzel dostum. 8, 8, 8. 13. Aha. Şimdi şunu atalım. Pardon. Yani el biraz işte idare eder. Hadi. <laughs> Hah, 12. 9, 9, 9, 9. 9, 9'dur yani. Onu atsam ne olur ki? Evet. Lan ben de oyun bitti sandım. Ağlıyormuş adam. <laughs> Niye ağlıyorsun ki şimdi? Ne oldu yani? Yeni başladık. Dur bakalım. 8 6 Oyunun sesi çok fazla olduğu için tamamen kapattım. Aslında oyunun kendi sesi var zaten. Siz de gördüğünüz videonun başında tamamen kapattım. Şimdi 10. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. 8, yine 8. 6, aha 6, dur. 5, 6, 7, at şunu. Güzel, iyi gidiyoruz. Hadi yavrum oyna. Lan oğlum. Hadi be. <laughs> Kaybettik. <laughs> Teşekkür ederim, ben almayayım. Bir de arkadaşlar normal internetiniz kapalıyken de oynayabiliyorsunuz. Nerede? Bahise basıyoruz. Prolar. Evet. Evet. Şu an online değil, normal oynuyoruz arkadaşlar. 5. Şunu at. 3. Güzel. 3. 3. 3. 3. Şimdi şu 2'yi atsam. 4, 5. Abo. Ha, 6 lan. <laughs> Hocam şimdi 5'i atsam. 7 geldi. 4. Alan atamadım. 4. 7. 11. 1. Mavi 11'i bir an okey sandım. Siyah 11 okey. Güzel, iyi gidiyoruz. Şu 8'i atayım olur ya. 8, kırmızı 8 8 gelir. 7'yi atmayalım yani. 10, aha 10. Oo. Bittim lan. Bir taş gelirse tamam. 13. 9.
5 5 5 al. <laughs> 9 yine 9 ya. Siyah 9 gelseydi. Onun yerine 6 3. Aa, bittim bittim bittim. Bittim. Güzel. Budur. <laughs> Ana menü. Burada kişiselleştirme var. Konuşamıyorum. Temalar. İşte buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi benimki daha yeni oyuna girmiştik. Belki görmüşsünüzdür. Şu işaretli olan. Evet bu. Bu. Benimki bu. Ondan sonra özelliklerden de buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben seçmedim. Gerçi seçiliymiş, pardon. İki tane seçili var ama onları ben seçmedim. Böyle oyun güzel görevler var. İşte böyle görevler var. Ya. Ben neredeyim? Ben yokum. <laughs> Kazanılanlar. İşte buradan da online okey'den kazandığınız şeyler var. Hediyeler var. Online'dan kazandığınız şeyler işte neyse. Böyle. Tavsiye ederim. Bir dakika bir şeye bakacağım. Ha. Bir de şu var. Günlük bunu böyle çevirip hediyeler kazanabiliyorsunuz. Şansınıza ne çıkarsa çıkmadı bir daha. O güzel. Güzel. Böyle işte. Linkini ben videonun altına açıklama kısmına bırakırım veya yorumlar kısmına. Oradan şey yaparsınız. İndirmek isteseniz indirirsiniz mağaza. İşte böyle oyun içi gerçek parayla satın alınan şeyler var. Gördüğünüz gibi. Mağazada bu. İşte altın. Böyle. <laughs> Neyse videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Neyse videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.